Merhaba. Benim adım Rafet. 41 yaşında, evliyim ve iki çocuk babasıyım. Size 2 yıl önce yaşadığım ve halen etkisinden kurtulamadığım bir anımı anlatmak istiyorum. Halen dün gibi aklımda. Ne kadar ilginizi çeker bilmiyorum ama umarım bana inanırsınız. İsmini vermek istemediğim ünlü bir lojistik firmasında şoförlük yapıyorum. Tırlara yüklenen malları adrese teslim etmek üzere sürekli direksiyon başındayım. Şehir şehir yük taşıyorum. Lafı fazla uzatmadan hemen konuya girmek istiyorum. Yine bir gün firmadan yükü aldım. Yükü İstanbul'a taşıyacaktım. Gece saat 3'te yük tıra yüklendi ve ben ya Allah deyip yola çıktım. Bu arada inançlı bir insanım ama dini vecibelerimi yerine getiremiyordum o zamanlar. Cahillik işte. Ben yükle birlikte İstanbul yollarına düştüm. Ayda 3 veya 4 defa İstanbul'a yük taşıdığım için yolları ezbere biliyordum artık. Bayağı bir ilerledim. Ankara'yı geçtim ve Bursa'ya doğru ilerliyorum. Mevsim kış ve hava feci şekilde kar yağışlıydı. Ben ağır ağır ilerliyorum. Yollar karlı ve buzluydu. Bursa il sınırına yaklaşık 30 kilometre kala tırın dorsesi yavaş yavaş kaymaya başladı. Ben tecrübeli olduğum için kontrol etmeye çalıştım ama nafile. Tırın dorsesi yani arka kısmı kayarak makas attı ve şarampole düştü. Gece gece al başına belayı. Hava hem çok soğuk hem de şiddetli kar yağışı var. Araçtan indim ve duruma bakmak için tırın arkasına doğru yürüdüm. Tırın arkası yoldan çıkmış ve altı yola oturmuş, sağ arka tekerlek yolla teması kesmişti. Allah korumuştu. Çünkü devrilse aşağısı 10 metre kadar uçurumdu. Ne yapabilirim diye düşündüm. Yoldan geçen araçları çevirsem kimse umursamaz, durmazdı bu saatte. Hem durup ne yapacaklardı ki? Yol yardımını aradım ama telefon çekmiyordu. Öyle tehlikeli yerdeydim ki arkadan gelen araçlar bana çarpabilirdi. Son bir şans yol yardımını tekrar aradım. Ve hat gelmişti. Telefon çekiyordu. Telefondaki kişi 3 saat içerisinde geleceklerini söyledi bana. Telefonu kapattım. Tırın içine giremiyorum. Çünkü aşağı yuvarlanma riski oldukça yüksekti.
Tek çare tırın arkasını tırdan ayıracaktım. Öyle de yaptım. Tırı dorseden ayırdım ve tırı güvenli bir yere çekip içinde beklemeye başladım. Tırın yatak bölümüne geçtim ve uzandım. Gözüm dalmış. Bir an kızımın sesini duydum. Baba, baba, çok üşüyorum. Aç gözlerini baba. Uyku ve yorgunluğun verdiği sersemlikle gözümü açtım. Bir de ne göreyim. Ön koltukta kızım oturuyordu ve bana bakıyordu. Ben o şaşkınlıkla tam yerimden kalkacakken birdenbire üzerime atladı ve beni boğmaya başladı. Ben ondan kurtulmaya çalışırken o bana vuruyor ve upuzun tırnakları ile beni tırmalıyordu. Ben de ona vurmaya çalışıyordum. Ona vurdukça şekiller değiştiriyordu. Korkunç hallere bürünüyordu. Bildiğim bir tek Fatiha duası vardı. Sadece onu okuyabiliyordum. Sonra aniden aracın ön camından çıkıp gitti. Camın içinden geçmişti. Böyle bir olayı ilk defa yaşıyordum. Sonra kendimi tırdan dışarı attım. O kadar korkmuştum ki temiz hava almak iyi gelir diye düşündüm. Dışarı çıktım. Tırın arkasını kontrol etmeye gittim. Her yer zifiri karanlık. Simsiyah. Kar ise şiddetini arttırmış, göz gözü görmüyordu. Dorseye yaklaştım ve gördüklerime inanamadım. 5 tane cüce cüce insanlar tırın dorsesini tutmuşlar ve aşağıya doğru itmeye çalışıyorlardı. Ben hemen o tarafa doğru koşmaya çalışırken aralarından biri hızla koşarak üzerime atladı ve beni olduğum yere düşürdü. Hemen toparlandım. Ayağa kalkmak istedim. Ama kalkamadım. Diz çökmüş vaziyette olduğum yerde öylece duruyordum. Ve aralarından biri benimle konuştu. Bize itaat et. Biz Marid kabilesindeniz ve eğer bize itaat etmezsen bundan sonraki yaşantını sana cehenneme çevireceğiz dedi. Ben çok korkmuştum. Ne yapıyorsanız yapın. Ben Allah'tan başka kimseden korkmam. Ve o istemedikçe siz bana zarar veremezsiniz dedim. O ise bana hiç cevap vermedi. Ve tek bir parmağıyla tırın dorsesine dokundu. Ve dokunması ile dorse yavaş yavaş uçurumdan aşağıya doğru yuvarlandı. O an dünyam başıma yıkılmıştı. Her şeyi geçtim, ben bu zararın altından nasıl kalkacaktım? Bana ilk zararlarını o gün vermişlerdi. Aradan yarım saat geçti, jandarma ile çekici geldi. Ama artık çekilecek bir tır yoktu. Jandarmaya fazla dayanamadı ve kayarak yuvarlandı dedim.
Tutanak falan tutuldu. Firma yetkililerine haber verildi. O kazayı öylece atlattım. Şu zamana kadar halen o kazadan dolayı firmanın bana kestiği zararın parasını ödüyorum. Neyse, konu bu değil. Aradan 3 ay geçti. Eşim ve kızlarımı köye göndermiştim yaz tatili için. Ben çalıştığımdan dolayı gidememiştim. Bir gece yatağımda uyurken arkamda bana sarılan bir el hissettim. Gözümü açmadan yavaşça ve korkuyla bana sarılan eli tutmaya çalıştım. Aman Allah'ım! Sanki bir ayı pençesi gibi uzun tırnaklı ve sanki bir maymun eli gibi uzun uzun kılları varmış gibi hissettim. Hemen fırlayarak yataktan kalkmaya çalışırken o sivri tırnakları ile sırtımı baştan aşağıya çizdi ve sonra beni yakaladığı gibi duvara çarptı. Size yemin ederim yalan söylemiyorum. Başına gelmeyen bilemez. Sonra karşıma geçti. Ayakları yoktu ve havada asılı duruyordu. Boyu 40 santimetre boylarında ama kolları 1 metre uzunluğunda vardı. Ellerinin genişliği kafamı saracak kadar büyük ve bir kartal pençesi gibiydi. Ama sadece iki parmağı vardı. Sonra tekrar bana itaat et yoksa seni öldürürüm dedi. Ben yine reddedince bir anda karımın kılığına büründü ve koşarak "Rafet, neyin var? Düştün mü? Neden yerdesin?" diyerek gelip beni ayağa kaldırdı. Ben şaşkınlık ve korku ile sadece izliyordum. Sonra bir anda iki kızım yatak odasının kapısından içeriye girdi. Bir an yaşadıklarımın rüya olduğunu düşündüm ve derinden bir oh çekerek kızlarıma sarıldım. Siz ne zaman geldiniz dedim. Onlar da biz hiç gitmedik ki. Hep buradaydık dediler. Ve bir anda bana sarılan kızlarım öyle bir görüntüye büründüler ki size bunu anlatamam bile. Ben o an düşüp bayılmışım. Gözümü açtığımda sabah olmuştu ve kendimi çok bitkin hissediyordum. Sırtımdaki çizikler çok acı veriyordu. İş yerini aradım, hasta olduğumu ve birkaç gün gelemeyeceğimi söyledim. Hemen internetin başına geçtim ve benim derdimi çözecek bir dua veya birilerini aramaya başladım. Sonra ismini vermek istemediğim bir platformda Mustafa diye benim yaşlarda bir adam ile tanıştım. Ankara'da yaşıyordu. Derdimi anlattım ve bana acil yanıma gelmelisin dedi. Sorgusuz sualsiz atladım arabama, Ankara'ya gittim. Beni evinde ağırladı. Baştan sona yaşadıklarımı anlattım ve sırtımdaki izleri gösterdim. Mustafa da bana musallat olduklarını söyledi. Bunun farkındaydım zaten ama neden ben dedim.
İnancı zayıf olan kişilere gelir bunlar ve damarlarındaki kan gibi bedenine girerler dedi. Ve öldürene kadar zarar verirler. Kimisi döver, kimisi sadece görünür, kimisi de deli eder dedi. Ama merak etme, ben bu işi çözeceğim. Benim 3 tane elde ettiğim hüddamım var ve bu konuda bana yardım edecekler dedi. Sonra bir takım dualar okumaya başladı. Cin daveti yapıyordu. Çok geçmeden adamın yanında dev gibi 3 tane varlık belirdi. Bana sakın korkma, bunlar Müslüman cinler ve bize yardım etmek için buradalar dedi. Sonra bir takım dualar okudu ve gözlerini kapattı. 10 dakika sessiz kaldı. Gözlerini açtı ve sana Marid cin kabilesi cinleri musallat olmuş. Sen ne yaptın ki onlar sana musallat oldu dedi. Maritler genelde cinlerin soylu kısımlarındandır. En tehlikeli cin kısımlarındandır. Ne şeytanla ne de Allah'la işleri vardır. Ateistik bir halde yaşarlar. İnsanlarla iletişime geçmeyi sevmedikleri gibi davet edilirlerse ölümle sonuçlanma ihtimali çok fazladır. İşimiz şu an çok zor. Ama deneyeceğiz. Allah'ın izniyle çözeceğiz ve kurtulacaksın dedi. Peki nasıl? Davetle gelmiyorlarsa nasıl iletişime geçeceksin dedim. O da bana bütün riskleri almak zorundayız. Ama sonu kötü bitebilir dedi. Önce onlara bir kurban alman lazım. Git bir tane keçi al ve buraya tekrar gel dedi. Ben gittim, keçiyi aldım ve tekrar evine geldim. Mustafa ile karanlık bir odada karşılıklı oturduk. Keçiyi de aramıza koyduk. Amaç, bana musallat olan Marid cinini keçinin bedeninde sıkıştırmaktı. Keçiyi yere yatırdı ve ayaklarını bağladı. Keçinin üzerine ve boynuzuna bir takım muskalar astı. Kulaklarına ve ağzının içine bir takım dualar okudu. O dua okudukça keçi çıldırıyordu. Sonra birdenbire hoca sustu ve yanındaki yardımcı cinleri bir anda keçinin bedenine girdi. Mustafa, Marid cinini keçinin damarlarında sıkıştırdığını söyledi. Ve bir anda keçinin boynunu tuttu. Şimdi seni yakaladım ey kafir, ey ateist Marid dedi. Şimdi ya bu bedeni terk eder bu musallatı bitirirsin ya da senin kulağına saatlerce hatta günlerce Kur'an okur seni çıldırtırım dedi.
Ve size yemin ederim ki o an keçi dile geldi. Anlatırken bile o anları yaşıyorum. Hayır dedi Marid. Bizim ne şeytanla ne de Allah'la işimiz olur. Biz inançsız cinleriz ve biz bu adamı öldürtmedikçe bu musallat bitmeyecek dedi. Mustafa ise Arapça ile dualar okumaya başladı ve eğer bu bedeni terk etmezsen sana şehadet getirtirim ve seni öldürürüm dedi. Marid çıldırıyordu. Keçi Mustafa'nın elinin altında şekilden şekile giriyordu ve yardımcı cinlerine emir verdi. Yakın onu. Cehennem ateşi gibi kavurun dedi. Yardımcı cinleri Marid'i yakıyor olacak ki keçinin gözlerinden çıkan dumanı dün gibi hatırlıyorum. Ben korku ve dehşetle olanları izlerken Marid, dur, tamam, yakma, terk edeceğim dedi. Mustafa ise hayır, şehadet getirmediğin sürece asla seni bırakmayacağım dedi. Sonra Marid'e dediklerimi tekrar et dedi. Şehadet getirtecekti. Ve Mustafa tek tek hece hece Marid cinine şehadet getirtti. Sonra Marid, tamam bırak şimdi beni, gideyim dedi. Ama tek şartla, bu keçinin canını bana helal edeceksin dedi. Mustafa ise bu keçi sana helaldir dediği anda keçi öldü. Mustafa gözlerime baktı ve geçmiş olsun dedi. Eğer bu keçiyi onlara vermeseydim seni öldürecekti dedi. Şimdi bu keçiyi al ve bir ormana götür. Orada kes ve parçalara ayır. Onlar gelip alacaklar dedi. Aynen dediğini yaptım. Keçiyi aldım ve ormanda parçaladım. 5 dakika sürmemişti ki onlarca kurt sürüsü gelip keçiden eser bile bırakmadılar. Sonunda kurtulmuştum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Şimdi iyiyim çok şükür. O günden sonra bir daha böyle bir durum yaşamadım. Kur'an okumayı öğrenip namaza başladım.